Ey hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, oyunumuz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Bu perde başka perde, gölge oyun perdesi. Karagöz'ü sevenlere işte Karagöz perdesi. Aman efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bendeniz Hacivat yani Hacı Cavcav. Çok uzaklardan sizler için geldik. Bol bol muhabbet etmeye, sizleri gülüp eğlendirmeye. Albaraka'nın sunduğu bu güzel eğlence her akşam sizlerle birlikte olacak. Ben ve benim arkadaşım Karagöz sizlerin evinize konuk olacak. Hem Ramazan'ın keyfini bol bol çıkarttıktan sonra biraz da ders edinip güzel güzel düşüneceğiz. Ah çocuklarım, dayanamadık yine sizden uzak kalmaya. Yine geldik yeni oyunumuzla karşınıza. Ben Deniz Hacivat bahsetmiştim biraz önce. Dedim ya yakın arkadaşım var Karagöz. Şimdi onu buraya çağırayım da bir gelsin bakalım. Karagöz, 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 Karagöz.
Hop geldim yahu.
Ah Karagöz'üm, seni görünce çok mutlu oldum.
Ben de seni görünce bayağı armutlu oldum.
Yahu Karagöz'üm, seni görünce diyorum çok bahtiyar oldum.
Ben de seni görünce bayağı ihtiyar oldum. Hatta bir ayağım çukurda.
Yahu be adam, böyle gelir gelmez bana böyle davranmaya hakkın yok.
Al sen de şu yumruğu burnuna sok.
Ah Karagöz'üm, neden böyle davranıyorsun?
Vay sen bana davar mı diyorsun? Al sana köftor, al sana köftor, al sana, al sana, al sana, al sana.
Karagöz'üm yahu, birazcık eğlenelim dedim, biraz selam vereyim dedim.
Salam mı? Salamı ne yapacağız? Sosis ver.
Yahu selam dedim, selam.
Ya ben de anladım salam.
Ya çocukların karşısına geçmişiz. Beni pataklayıp duruyorsun bir adam. Ayıp olmuyor mu bu yaşta?
Ne var yahu?
Yahu yaşımız olmuş kırk. Gelmişiz buraya. İnsanların karşısında bana kötü davranıyorsun.
Yahu kötü davranmıyorum.
Neyse tamam, seni affedeceğim ama bir şartla.
Nedir yahu?
Sana yeni bir iş buldum.
Ee?
Bu işte çalışacaksın.
Allah Allah.
Yahu işte çalışmaya hazır mısın?
Evet, iştahımı açmaya hazırım.
Yahu işte çalışmaya hazır mısın?
Tamam işte, atla gitmeye hazırım.
Yahu iş diyorum, iş.
He anladım, fiş fiş.
Yahu ne fişi be adam?
Ee, ne olabilir? Buldum.
Televizyonun fişi.
Yahu öyle değil.
O zaman şey olabilir. Fiş alacağız.
Yahu fiş o fiş değil, iş diyorum, iş be adam, Allah Allah.
Ya ne bağırıyorsun?
Yahu be adam, niye sana iş bulduk sormayacak mısın?
Vallahi sormayacağım.
Ya o kadar gereksiz para harcıyorsun ki, o kadar yanlış şekilde para harcıyorsun ki tutumlu olmayı da bilmiyorsun, tasarruf yapmayı da bilmiyorsun.
He? Tasarruf mu?
Ya tasarruf yapmayı bilmiyorsun. Neyi nereye harcayacağını bilmiyorsun. Ondan sonra gelip devamlı benden para istiyorsun.
Ne olmuş yani arkadaşına borç versen?
Yok, olmaz. Devamlı sana borç verirsem alışırsın. İnsanlar çalışacak, çalıştıkça para kazanacak, para kazandıkça neyi nereye harcayacağını bilecek. Bak anne babalar bu şekilde çalışıyorlar, ailelerine bakıyorlar.
Doğru söylüyorsun. Ee, yani tasarruf ne demek?
Yani neyi ne zaman nasıl harcayacağını bilmek demek. Sen şimdi biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam o zaman. Senin şimdi on liran var.
Tamam, on liram var.
Bununla ne yapacaksın?
Gideceğim on beş liralık dondurma alacağım.
Bak oldu mu şimdi?
Olmadı mı?
Yahu on beş liralık dondurma için on lira cebinde para varsa beş lirayı nereden bulacaksın?
Senden borç alacağım.
Bak yine olmadı. Yahu on liran varsa gidersin beş liralık dondurma alırsın. beş lirayla da gidersin başka bir şey alırsın.
He, şimdi anladım.
Ya be Karagöz'üm, işte bu yüzden sana iş bulalım dedim yahu. Allah Allah.
Şimdi anladım da peki benim yirmi liram olursa niye beş liralık dondurma alıyorum?
Yahu yirmi liran varsa bu sefer on liralık alırsın. Yani yirmi liranın tamamını harcama diyorum. Tasarruflu ol, dikkat et. Ona göre bir şekilde geleceğini planlarsın.
Ha, anladım.
Bak arkadaşlarımıza, onlar kendi tasarruflarını güzel yapıyorlar. Hep ben biliyorum kumbaraları var, para biriktiriyorlarmış.
Allah Allah, gerçekten mi? Bizim çocuğun yok.
E tabi olmaz. Senin gibi adamın çocuğu nasıl olsun bu şekilde?
Niye yahu, benim neyim var?
Tamam sen çok iyi adamsın, o ayrı bir konu ama yani dediğim gibi sen örnek olacaksın çocuğuna.
Evet, ben ördek olacağım, o da kaz olacak, birlikte uçacağız.
Yahu kaz değil.
O zaman e, ne olur? Penguen.
Ya penguen nereden çıktı be adam?
O zaman e, civciv olayım ben, sonra da horoz olurum.
Ya öyle şey mi olur be adam?
Tavuk olurum.
Ya Allah Allah be adam, tavuk olurum diyor. Of be adam of. Ben sana tasarruf etmeyi öğreteceğim.
Tamam, sen bana tasarrufu öğret. Ben de bundan sonra senin bulduğun işte çalışırım. Tasarruflu davranırım. Hem güzel geçinirim hem de senden borç almam.
Yahu be adam, paran olmazsa tabii ki ben sana borç veririm. İmkanın olmazsa tabii ki vereceğim. Sen benim komşumsun.
Doğru söylüyorsun.
E ben de senden borç isterim.
Bu şekilde arada sırada birbirimize ödemek koşuluyla borçlarımızı isteyebiliriz.
Tamam, doğru söylüyorsun.
Ah Karagöz'üm, bana söz veriyor musun bundan sonra tasarruf yapacaksın?
Tamam, yapacağım. Söz veriyorum.
Aferin sana Karagöz. O zaman yeni bulduğum işe de seni götüreyim. Sen yeni işe başlamaya hazır ol.
Tamam, ben başlamaya hazır oluyorum.
O zaman çocuklar biz Karagöz'ü işe götürürken sizlere de şöyle güzelce hoşça kalın diyelim. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Başka oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.